Şuradan tercümelerini hızlıca yapayım. Mescitler büyük, iki mescit büyüktür. Mahkumlar mazlumdurlar. Şehir kalabalıktır. Sahabi kiram yıldızlar gibidirler. Peygamberler mürşittirler. Yol göstericidirler. Şimdi onları düzelterek bir tercüme yapayım ben. İki mescit büyüktür. Bir, el-sücenâ'u sicine atılanlar, yani hapse atılanlar, mahkumlar mazlumdurlar. El medinetü müzdahimetün, şehir kalabalıktır. El ashabu nucumun, dört, sahabi kiram, yani ashab-ı kiram, sahabe-i kiram, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in yani ashabı, yıldızlar nücumun diyor. Yıldızlar gibidirler. Hani gibidirler nerede? Onu ben ekledim. Çünkü hadiste öyle diyor. Beş, peygamberler mürşittirler. Mürşit ne demek? Mürşit, irşad eden, mürşittirler, yani yol göstericidirler. Tamam, şimdi biz Türkçesini iyi anladıktan sonra gerisi gelecek. Hadi bakalım, ver bana bunu.
El mescidani mübtede'un merfu'un ve alametu raf'ihi el elifu li'ennehu müsenna. Etmeyin ya. Şu, hemen şunu alayım hemen. Başına bir hali gelmeden. Mescidani mübtede'un merfu'un ve alametu alametu raf'ihi el elifu. Alametu raf'ihi ne demek? Merfuluk alameti nedir bunun? El elifu li'ennehu, çünkü o müsenna. İkili olduğu için ne dedik? Elifle merfudur. Mübtede'un merfu'un ve alametu raf'ihi el elifu li'ennehu müsenna. Kebiran şurada dursa daha disiplinli duruyor. Kebirani nedir bu? Haberun merfu'un ve alametu raf'ihi elifu el elifu. Niçin? Li'ennehu müsenna.
Evet. Aynı şekilde devam edeceğiz. Mübtede'un merfu'un ve alametu raf'ihi el elifu. Çünkü ikililerde arkadaşlar bakın merfuluk neyle oluyor? Elifle oluyor. Gördüğünüz gibi. Haberu merfu'un ve alametu raf'ihi el elifu li'ennehu müsenna. Ben bunu sekiz yapar yine sığdırırım. El mesciden. El mescidani neymiş arkadaşlar? El mescidani müptedadır, merfudur. Merfuluk alameti nedir peki? İkil müsenna olduğu için için nedir? Eliftir. Müptedadır, merfudur. El kebiran kelimesi nedir peki? Haberdir, merfudur. İkili olduğu için merfuluk alameti nedir? Yani ne, ne diyeceğimizi bileceğiz arkadaşlar. Bir de ee, nasıl desem bunun anlamını da bileceğiz. Anlamını bilmesek ne olur? Sıkıntı yaşarız. Evet, sanki biraz daha sığdırabildik. Ya sen şöyle gitsene ya. İşte safları sık tutmak lazım. Heh, sığdı. Bu formatta devam edeceğim. Es-sücenâ'u.
Sücenâ'u. Secinler yani mübtedeun merfu'un ve alametu raf'ihi. Aa, çok güzel. Nedir alamet raf'ihi? Hayır ya, es-sücenâ'u. Tabii ya. İkillerdeki nunların harekesi nedir? Et-dammetu. Neymiş? Et-dammetu. Buradaki merfuluk alameti neymiş? Et-dammetu. Buradaki el elifu. Buradaki el elifu. Buradaki ha gelelim. Burada mazlumun, tamam, bu farklı. Kabul. Mazlumune. Mazlumune. Haberun merfuun. İyi, güzel. Alametü raf'ihi el vavu. Niye? Li'ennehu cem'u müzekkerin salimun. Öyle diyoruz. Cem'u müzekkerin salimun. Mazlumun kelimesi. Ha, şuradan kopya çekelim. Ha, ya şuradan al geç ya. Niye uğraşıyorsun ki, değil mi? Hazır tercümesi var zaten. Cem müzekker salim olduğu için vav ile merfu. Müptedadır, merfudur. Merfuluk alameti nedir? Dammedir. Ne bu? Es-sücenâ'u.
Bu kelimeler arkadaşlar, pardon, nereye gitti ya? Es-sucenâ'u müptedadır, merfudur, merfuluk müptedadır, merfudur, merfuluk alameti dammedir. Geçtik. Bu kadar. Alameti dammedir. Mazlumun nereye gitti? Mazlum. Aa, yazdıklarım hepsi gitmiş. Of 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 of. Li'ennehu et-dammetu mazlum. Mazlumune. Haberun merfun ve alamet raf'ihi el-vavu li'ennehu cem'u müzekkerin salimun demiştik en son. Buradaki mazlum kelimesi de pest dedik. Ben de bazen böyle pest diyorum yani. Hakikaten yoruyor. Yorma sebebi de şu arkadaşlar. Bu, bu program yani Arapçayı tanımıyor. Tanımadığı için de bana böyle hakikaten zulmediyor gibi bir şey yani. Dammedir. Vav ile merfudur. Şimdi müzekker salim olduğu için vav ile merfudur. Mazlumun. Tamam. Ver bana bu kelimeyi şöyle. T. Ben kendimi bir daha yazarım ya. Seni düzeltene kadar değil mi? El medinetu sonra ne diyor? Müzdehimetun. Müzdehimetun.
Tün. Müzdehimetün. Evet. Evet, güzel. Bak, kopya yapıştır. Tertemiz. Mübtedeun merfuun. Ve alamet raf'i et-tammetü. Ne güzel ya, değil mi? Bu ne? Haberun merfuun. Bana böyle gelin ya. Haber. Haberun merfuun ve alamet raf'i et-tammetü. Bunların demesi de, yazması da kolay olacak şimdi. Müptedadır, merfudur ve damme ile merfuluk alameti dammedir. Geçtik. Müzdahimetün. Ne diyeceksiniz? Haberdir. Haberdir. Merfudur. Merfuluk alameti dammedir. El ashabu nucubun. El ashabu nucubun. El ashabu kelimesi var bir de. Ne var? Nucumun kelimesi var değil mi? Nucumun. Geçtik. El enbiya'u var değil mi? El enbiya'u. Sonra ne var? Mürşidun. Şidune. Ashabu kelimesi mübteda merfu alamet rafi'at dammetu. Nucumun nedir? Haberun merfu alamet dam alamet raf'ihi dammetu. Geçtik. El enbiya'u mübtedeun merfuun alametu raf'i. Yapma bana bunu. Mübtedeun merfuun. Silme, silme bana.
İş inada bindi. Mürşidun nedir? Haberun merfu'un alametu raf'ihi el vavu liyennehu cem'u müzekker salim. Varmış burada bakın. Al kopyala yapıştır işte. Ne uğraşıyorsun diyor. Emek varsa yemek var. Yemeğe gidin. Evet. Boş bir şey mi? Değil bence. Çünkü Arapçanın öğrenildiği noktalar buralar. Müzdehimetüne kalmış. Ashab kelimesi. Ashab. Müptedadır, merfudur. Merfuluk alameti nedir? Dammedir. Güzel. Nücum kelimesine haberdir, merfudur. Merfuluk alameti dammedir. Geçtik. El enbiya'u. Benim kafayı yedi. Ha. O yüzden yazmıyor. Neyse. Heh. El enbiya'u mübteda'u merfu'un alametu raf'i et-tammetu. Sonra mürşidun haberun merfu'un ve alametu raf'ihi. Ha, şunu yazmamışız niyeyse. Haberdir, merfudur. Cem müzekker salim olduğu için evet, aynen böyle yazıyor işte. Haberdir, merfudur. Cem müzekker salim olduğu için vav ile merfudur falan filan. Konu bitti. Ben de bitti. Hatta cümle cümle de biraz sarı sarı turuncu sarı turuncu gidelim şöyle. Bak bu bir cümlenin.
İlkay hoş geldin. Aa, iki, iki sınıf birleşmiş. İki sınıf birleşmiş. Evet, e, siz kimsiniz? Yani hangi sınıfsınız? Birinci öğretim B sınıfı kaydı bitmiş.